Engelli bireyler ellerindeki raporları ev sistem tarayıp yolladıklarında şimdi şu arada e, biliyorsunuz e, yaz tatili ve yaz geldiği için doktorlarımızın doktorların bazıları senelik izinde.
Evet. Evet.
Mesela bugün göz yok.
Evet.
Öyle söyleyeyim, bir on beş yirmi gün.
Evet hocam.
Raporlarda ve kurulda bir gecikmeler yaşanacak. Yaklaşık bu gecikmelerde on beş yirmi gün akabine hani sarkabilir.
Evet.
Arkadaşlar bununla da ilgili bilgisi olsun yani. Benim raporum gelmedi, işte şöyle bir yazım gelmedi gibi birçok soruyla karşılaşacaksınız.
Evet. Yani yaz dönemi böyle oluyor hocam.
Ben de bir bilgi vereyim size. Ben de size bir bilgi vereyim.
Yaz dönemi maalesef. Hı hı.
Buyurun Ergün Bey. Ergün hocam buyurun.
Pandemiden dolayı pandemiden dolayı vakıflar olarak biz otuz bir Aralık'a kadar e, süresi geçen raporların e, geçerliliğini kabul ettik. Şimdi otuz bir Aralık gelmeden önce mümkün mertebe raporlarını çıkarsınlar. İnanılmaz büyük bir yığılma olacak.
Evet, o çok önemli.
Ha, bir de bu var.
O çok önemli hocam. Yani bu otuz bir Aralık'ı, yani arkadaşlar bakın engelli raporlarının süresi uzatıldı dedik.
Bir de rapor bizde de kal.
Ee, otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde bu otomatik olarak pandemi desteği olarak düşünün. Pandemiden dolayı raporlar size kolaylık verildi. Bu süre bitecek. otuz bir Aralık gelmeden, yığılma olmadan işlemlerinizi yapın. Heyet kurulları çok sıkışır. Bunu iyi bilin. Zaten gün alamıyorsunuz. Ee, o yüzden o son güne bırakmayın diyoruz arkadaşlar. Evet, değerli Kadir Hocam.
Çetin Bey, Çetin Bey bir saniyenizi söyleyeyim.
Buyur hocam. Siz dinliyorum. Siz dinliyorum.
Ar- arkadaşım bu hatırlatmayı yapmış, yapmışken ben de şu hatırlatmayı yapayım.
Buyur hocam. Tabii.
Engelli maaşı, engelliden, sosyal güvenlikten engelli maaşı alıp süreli raporları olanlar da aynı şekilde. Şimdi şu anda süreli raporların hepsinin maaşları kesildi, raporlamaya gönderildi. Eğer raporlama yazısına eline almamış arkadaşlar varsa bir an önce kendileri ilk önceki almış oldukları hastaneden raporlarını tazelesinler.
Kesinlikle. Doğru söylüyorsun hocam. Sıkışmasınlar. Yani sistemi hem siz kendiniz sıkışmayın arkadaşlar, hem de sisteme yoğunluk verip sistemi sıkıştırmayın ki bu dönemi atlatınız dedik.